Merhabalar. Bu dersimizde düzlem ayna ve yansıma konusuyla ilgili soru çözmeye çalışacağız. Sorular temel düzeyde konuyu kavramak için çözülmüş sorular. Zor soru barındırmıyor. Sadece dediğim gibi daha kolay öğretmek adına çözülmüş sorular. İlk önce iki tane yansıma sorusuyla başlayalım. Şekilde gördüğünüz ışık, <clears throat> buraların ayna olduğunu düşünürsek hangi yolla izleyerek yansıma yapar? Yansımayı bulmak için bir normal çizmekte fayda var. Normal yüzeye çizilen dik çizgiye denir. Normali çizdik. Normalle aynı açıyı yapacak. Bakın bir yukarı iki sağa gelmiş ya. Yansırken de iki sağ bir aşağı yansıyacak. Aynen devam ediyor. İki sağa bir aşağı yansıyor. Tekrar normal çiziyorum. Yüzeye çizilen dik çizgiye normal adı veriliyor. Burada da aynı yansımayı yapacak farkındaysanız. Nasıl geldi? İki sağa bir aşağı. Nasıl yansıyacak? İki sola bir aşağı. İki sola bir aşağı şeklinde yansıyacak. Tekrar normal çiziyoruz. Burada da simetrik olacak. Yani örttüğünüzde şu normalin üzerine doğru şuraya eksene göre örttüğünüzde birbirini kapatacak şekilde olacak. Hemen yandaki soruya bakalım. Hangileri A noktasından gelmiş olabilir? Bu tür soruların en kolay yolu ışını geri göndermek. Işını geri gönderiyoruz. Bakın. Işını geri gönderiyoruz. Normali çizdik. Kaça kaç? 2'ye 1 gelmişti. 1'e 2 olarak gidecek. 3 numara bu noktadan gelmiş. 2 numaraya bakalım. Normali çizdim. Normali çizdim. Tam köşegen gelmişti. En kolayı bu. Tam köşegen olarak gidecek. O zaman 2 numara da aynı noktadan gelmiş. Bir de 1 numaralı ışığa bakalım. Normali çizdik. Normali çizdik. 2'ye 1 gelmişti ya. 2'ye 1. Yine 2'ye 1 gitmek zorunda. O zaman bu ışık A noktasından gelmemiştir diyebiliriz. Alttaki sorulara bakacak olursak. Burada sadece görüntülerin yerlerini bulmak istiyorum. Mesela A'nın görüntüsü nerededir? En kolay yolu aynaya dik bir çizgi çizeriz. 2 bölme içeride. Bak dik çiziyorum. 2 bölme kadar içeri geliyorum. A noktasının görüntüsü buradadır. B'ye bakarsam 1 bölme, 1 bölme içeridedir. Eğer aynadan daha aşağıda bir noktadan bahsediyorum. Bakın aynanın hizasında değil ya. Aynayı gönül rahatlığıyla uzatabilirsiniz. Aynayı uzattım. Uzattığım yere göre diyorum ki bir bölme, bir bölme içeride. O zaman C'nin görüntüsü burada. Kesinlikle dik çizerekten bulalım. Mesela şurada aynaya olan uzaklık bakın. Bir köşegen, bir de yarım köşegen. O zaman yarım köşegen, bir köşegen içeride. A'nın görüntüsü burada.
B'nin görüntüsü yarım köşegen, yarım köşegen. B'nin görüntüsü burada. C'nin görüntüsü yarım köşegene yarım köşegen burada. D'nin görüntüsü bakın bir köşegen uzaktaydı. İlla dik olacak. Bir köşegen kadar içeride. Eğer şurada bir E noktası olsaydı aynayı uzatıp hemen dik çizip şuradadır diyebilecektim. Bu kadar basit. Diğerine bakalım. A cisminin önce bir sonra iki aynasındaki görüntüsü. Neydi kural? Dik çizmek. Yarım köşegen uzaklıktayım. Yarım köşegen kadar içeri giriyorum. Bakın bunu yaptınız ya. Diğer ayna bunun görüş alanına giriyor mu girmiyor mu? Buna muhakkak bakmak lazım. Yani görüş alanına şöyle baktığımda diğer ayna bunun görüş alanına giriyorsa bu görüntü diğer aynada bir görüntü daha verebilir anlamına geliyor bu. Bakalım. O zaman nasıl yapıyorduk? Aynaya dik çizdik. 1, 2. 2 bölme içeride. 1, 2. A'nın görüntüsü, ikinci aynadaki görüntüsü tam da burada oluşur. Eğer bu ayna bunun görüş alanında olmasaydı, mesela şuraya çizmiş olsaydım, bunda görüntü veremeyecekti. Olay burada bitmiş olacaktı. Devam edelim. O'dan bakan gözlemci hangi noktaları aynada görür? Ya şimdi görüş alanıyla ilgili bir soru. Aynayı uzatıyorum. Aynayı uzatıyorum ki çünkü aynadaki görüntüsünü ancak böyle bulabiliyorum. Aynaya denk gelmedi. Bir bölme içeriye giriyorum. Bir bölme içeriye giriyorum. Diyorum ki O'nun görüntüsü tam da burada. Ve buradan sonra bir görüş alanı bulmak istiyorum. Görüş alanı nasıl bulunuyordu? Aynanın iki ucuna tıpkı bir pencereden bakarmış gibi çiziyorum. Tam köşegen geldi. Tam köşegen olarak devam ettiriyorum. Alt ucuna nasıl geldi? İki aşağı bir sola, iki aşağı bir sola, iki aşağı bir sola olarak devam ettiriyorum. Burada K görüş alanının dışında kaldı. Kimleri görebilir? L ve M görüş alanının içerisinde kaldı. Bunları rahatlıkla görebilir diyoruz. G'den bakan gözlemci şurada hangi noktaları aynada görür? X saydam değilmiş. X'i bir şöyle kırmızıya boyayalım. Bu saydam değilmiş, haberiniz olsun. Şimdi ne yapmak lazım? İlk önce bunun bir görüntüsünü bulmak lazım. Eğer aynaya dik çizemiyorsam aynayı gönül rahatlığıyla uzatabiliyorum. Gözün görüntüsü bir birime bir birim olmak üzere gözün görüntüsü tam da şurada. İlk önce bir görüş alanı çiziyorum. Görüş alanı nasıl çiziliyordu? Aynanın iki ucuna çizgi çiziyorum. Bu böyle gitti. Tam köşegen. Şu da diğer çizgi. Aynanın öbür ucuna. 3 sola 1 yukarı, 3 sola 1 yukarı şeklinde bu da gitti. Aynanın görüş alanının dışında kim varsa ben onları zaten göremem. Şu çizgi dahil demektir. Tam çizginin üzerinde ya C noktası, onu görebilirim anlamına geliyor bu. Bakalım.
Bu X'in görüntüsü nereye denk gelir? X'in görüntüsü şuraya denk gelir. Bunu da göremem. Yani görüntü, buradaki engel de cisim var ya, bu engel olabileceği gibi görüntüsü de engel olur. Aslında hiç kimseyi de kapatmadı. Ben bunu şey olsun diye yapmıştım. Birini kapatsın diye yapmıştım. Aynayı mı yanlış yere çizdim ki acaba? Eğer ayna şuraya kadar olsaydı bak mesela X A'yı kapatacaktı ama ayna buraya kadar uzun değil. Zaten ikisini de göremiyor. Her neyse başka bir soruda da onu telafi ederiz. Diğer soruya bakalım. Bu tür sorularda A ucunu ayrı, B ucunu ayrı çözüp öyle bulalım. Mesela A ve B gibi diyelim. Okun ucu A. Şimdi iki bölme dik çiziyorum. Israrla söylüyorum. İki bölme içeri geldim. Burası A üssü. B'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 2 ve 4. Burası da B ucu. Arayı birleştirdiğimde A, B'nin görüntüsü bu şekilde oluyor. Riske girmek istemiyorsanız çözümleri rahatlıkla bu şekilde yapabilirsiniz. Buraya K, buraya L diyelim. K'nın görüntüsü farkındaysanız 2 bölme kadar içeride. Bak şimdi aynayı gönül rahatlığıyla uzatabilirsiniz. 3 bölmeye 3 bölme. L'nin görüntüsü burada. Hop. Alın size K ve L'nin görüntüsü burada çizilmiş oldu. Devam edelim. Aynalarda bu şekilde cisimlerin görüntülerini çizerken çok hata oluyor. Benim tavsiyem şu. Lütfen harf verin. Az evvel de söyledim. Bak işi garantiye alırsınız. Mesela A'nın görüntüsünü buluyorum. Hocam A'nın görüntüsü 1,5 köşegen. Bak sayıyorum. 1,5 köşegen. Şu buçuğu, şu da biri. Bakın çocuklar şu A'nın görüntüsü. B'ye bakın B'ye. 1,5. Şu buçuk, şu bir. Şu da B'nin görüntüsü. C'nin görüntüsü yarım köşegene yarım köşegen. C de burada. Bunları birleştirdiğiniz takdirde alın size cevap. Bir tane daha yapalım. Bunları önemsiyorum. Öğrenciler burada zorlandıklarını söylüyorlar. O yüzden fazlaca yazdım. Bura K olsun, bura L olsun, burada M olsun. M'nin görüntüsünden başlayalım. M'nin görüntüsü burada. Dik çizerekten hemen hallettim. Eğer dik gelmiyorsa aynayı uzatın. Şimdi L'ye bakın. İki tane köşegen, iki tane köşegen. L'nin görüntüsü burada. K'ya bakalım. 1,5 köşegen. Şu buçuğu, şu da biri, şu da K. Bunları eğer birleştirirseniz K, L, M cisminin görüntüsünün bu şekilde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradaki soruda da diyor ki cismin önce A sonra B aynasındaki görüntüsünü bulun diyor. Hemen bulalım. Bu da çok kolay. Önce A. Şimdi bak A aynası bu ya. Şu arka ucu okun arka kısmı bir bölmeydi. Bir bölme buraya geldi. Ön kısmı iki bölmeydi. İki bölme kadar buraya geldi. Alın size X cisminin bu aynadaki görüntüsü. Sonra ne yapıyoruz? Bakın bu ayna diğerinde görüntü verir mi vermez mi'nin yolu görüş alanına bak. Bak mesela şu aynanın, şu X cisminin okun ucundan şöyle bir çizdiğinizde öbür ayna bunun görüş alanına giriyorsa verir, vermez yoksa bakın. Yoksa soru burada biter. Devam ediyorum. Şimdi şu aynadaki görüntüsünü bulacağım. X okunun Olduğu kısım var ya şu. Sayalım şu aynaya kadar uzaklığını. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İşte okun ucu burada. Okun ucu burada. Arka kısmı ise 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu da burada. İşte size cevap. Önce birinci aynada sonra ikinci aynadaki görüntüsünü bu şekilde rahatlıkla halledebiliyoruz. Evet, soruları çözmeye devam edelim. Buradaki sorumuzda diyor ki G'den bakan göz aynaya bakaraktan duvarın ne kadarını görür? Bak duvara bakarsa duvarın hepsini görür. Aynada ne kadarını görür? Hemen ne yapıyordum? Aynayı bir uzatmam lazım. Çünkü aynaya dik değil şu anda çizgi. Bak dik olaraktan iki bölmeye iki bölme. Yani gözü şurada hayal ediyorum. Ve aynen baktırıyorum. Bakın pencereden bakarmış gibi. Buraya nasıl geldiniz? Bir aşağı iki sağ, bir aşağı iki sağ, bir aşağı iki sağ. Bu çizgileri birleştirdiğinizde duvarın şurasını görüyorsunuz. Bir de aynanın alt ucuna bakıyorum. Çünkü bu aralığı göreceğim. Aşağıya nasıl geldim? 3'e 2. 3 aşağı, 2 sağ. 3 aşağı, 2 sağ diye geldim. Bunları da birleştirdiğimde ben işte bu aralığı görüyorum. Eğer duvar burada bitmişse, şurası zeminse ben şu kadarını görürüm. 4 bölme görürüm. Eğer duvar devam etseydi 2, 4, 6 bölme görecektim. Bu da bu kadar basit. Bir tane yansıma sorusu sıkıştırdım araya yine. KLM nasıl yansır? Bir takip edelim. İlk önce K'dan başlayalım. Bak normali çizdik. Nasıl geldi? 1 yukarı 2 sağ. Nasıl gidecek? 1 aşağı 2 sağ. 1 aşağı 2 sağ. Hemen buraya bir normal daha çizdim. 1'e 2 idi. 1'e 2 olarak yansıyacak. Ve şöyle terk edip gitti sistemi. L'ye bakalım. L en kolayı. Tam köşegen gelince en kolayı. Bak tam köşegen gelince sen de tam köşegen olarak yansıtıyorsun. Normali çizdim. Tam köşegen olarak yansıyor. Normali çizdim. Tam köşegen olarak yansıyor. Bu da şuraya eğri çizdik. Bu da böyle devam edip gidiyor. Üçüncüye bakalım. Üçüncüyü de kırmızı kalemle yapayım. M normali çizdim. Bakın 2'ye 1 gelmiş diye yine 2'ye 1 gitmeli. Tam şurada üst üste geldi ışıklar. Işıklar birbirinin içinden rahatlıkla geçebilir. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 devam eder, gider. Bu da bu şekilde çizilmiş oldu. Devam edelim sorularımıza. Ne diyor bu soru? Cisimler saydam, G'den bakan göz hangilerini görebilir? Ne yapmalıyım? Hemen gözün aynadaki görüntüsünü aynaya dik olaraktan çizdim. Aslında ben şuradan bakıyorum. Buradan bir pencereye bakıyorum. En kolay yolu inanın bu. Buradan pencereye bakıyorum.
O zaman benim görüş alanım şu ikisinin arasında kim varsa onları görüyorum. Bakın sakın unutmayın, bunu bir daha söylüyorum. Çizgi dahil demektir. Yani çizgideki kim varsa onları da görüyorum. Zaten saydamda kimse kimseye engel olmayacak. A dışarıda kaldı, E dışarıda kaldı. Ben kimi görebilirim? B'yi, C'yi ve D'yi rahatlıkla görebilirim. Cisimler saydam değil. Bunlar üstteki soruya bakalım. Yanlış soruyu okumuşum. Göz X cisim var engel olaraktan hangilerini görebilir? İlk önce gözün görüntüsünü alıyorum. Gözün görüntüsü burada. Bak şimdi görüş alanını çiziyorum. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1 diye gidiyor. Farkındaysanız A zaten dışarıda kaldı. Peki X kimseyi saklıyor mu? Bir bakalım mı? X'in üzerine doğru bir bakar mısınız şöyle? X, D'yi ne yaptı? Sakladı. Onun arkasında kaldı. Onu göremedi. Bak sakın unutmayın. Bu cisim engel var ya, sakladı ya, engelin görüntüsü de saklar. Engelin görüntüsü şu anda şuraya geldi ya, mesela bu kimseyi saklayamadı ama ola ki denk gelseydi bu da birilerini saklayabilirdi. Hiç problem yok. Şuradaki sorulara bakalım. İki tane daha sorumuz var. Araçları aynada görme sürelerinin oranı nedir? Şimdi şuradan bakan göz, şuradan iki bölmeye iki bölme aynaya dik çizdik. Hemen bir görüş alanına bakmak istiyorum. Görüş alanına bakıyorum. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1. Şöyle gidiyor bakın. Şimdi x eşittir VT'den destek alacağım. Şimdi ben K cismini şuradaki iki bölme boyunca görebiliyorum. Öyle mi? 2D diyebilirsiniz buraya. Hızı da 2V idi ya. TK süresince görebilirim. Diğerini ise lütfen dikkatle bakın. 1, 2, 2,5 D yolu boyunca görebilirim. O da V süratiyle geliyordu. Onu da TL süresince görürüm. Bu iki denklemi taraf tarafa bölerseniz eğer ne olur? Ben şuraya devam edeyim. Şöyle olur. Şu 2 bölü 2,5 4 bölü 5 olarak yazılabilir. Burası da 2 tane TK bölü TL olarak yazılabilir. Dolayısıyla TK bölü TL ne eder? 4 bölü 10 yani 2 bölü 5 etmiş olur. Bu kadar süre. Yani birini 2 saniye görüyorsa birini 5 saniye, birini 2 dakika boyunca görüyorsa birini 5 dakika boyunca görür. Bu soru bence güzel ve önemli bir soruydu. Yan taraftaki diğer soruya bakacak olursak, göz şuradan bakıyor, cisimler saydam değil. Bak aynaya şöyle çizmek en büyük hata. Şöyle gelip de buraya koymak. Aynayı uzatıyoruz. Hemen yarım köşegene yarım köşegen. Göz burada. Ve buradan baktırıyoruz. Önce görüş alanı. Aynanın iki ucuna çizdiğiniz çizgi size görüş alanı hakkında 2'ye 3, 2'ye 3 bilgi verecek. Şöyle gidiyor. Ben bu arada kim varsa görürüm. Çizgilerin üstü de buna dahil.
Bakalım biri birini saklıyor mu? K dışarıda kaldığı için zaten iptal. Dikkatle bakarsanız M, L'yi sakladı. L de iptal. Peki M'nin görüntüsü kimseyi saklıyor mu? Bakalım. M'nin görüntüsü şurada. Kimseyi saklamıyor. N'yi görebilirim. M ve N'yi ne yapabilirim? M ve N'yi rahatlıkla görebilirim. Evet, iki tane daha sorumuz var. Önce bir, sonra iki aynasındaki görüntü. Bu sorular kıymetli. Önce bir aynası. Aynaya dik çiziyorum. Bir köşegene bir köşegen geldi. Bakın bunun görüntüsü burada. Birinci aynadaki görüntü. Bak şunu kesinlikle yapmayı ihmal etmeyin. Öbür aynaya bakabiliyor muyum ben acaba? Kendi aynamdaki görüş alanını çizdiğimde öbür ayna bunun görüş alanına giriyorsa görebilirim. Orada bir görüntüm daha oluşur. Bu da girdiğine göre benim orada bir görüntüm daha oluşur. Lütfen dikkat edin. 1'e 2 şeklinde duruyor bu ayna. Tam köşegen değil. Ben de ona dik çizmek için yine 1'e 2 çizmeliyim. Bakın 1'e 2, 1'e 2. Bak dik oldu. Kaç tane 1'e 2? 1, 2 tane. 2 tane içeri gidiyorum. 1'e 2, 1'e 2. Bunun görüntüsü nerede oluşurmuş? Tam şurada oluşurmuş. Harfleri yanlış yere yazmışım soruyu yazarken. E bura olsun mesela. E noktasında oluşurmuş diyelim. Ondan sonra bir tane de sağ taraftaki soruya bakalım. Bu kısmı da tamamlamış olalım. Yine aynı şekilde önce bir sonra iki aynasındaki görüntü. Yarım köşegene yarım köşegen. Yani X cisminizin görüntüsü sizin burada olur. Hemen ne yapmalıyım? Görüş alanını muhakkak çizmeliyim. Öbür ayna bunun görüş alanının içinde değilse, mesela ayna şurada olsaydı şu anda bu soru bitmişti. İçinde olduğu için onda da bir görüntü ne yapabilir? Verebilir. Bakın 2'ye 1 duruyor ya. Sen de 2'ye 1 çizersen ona dik çizmiş olursun. 2'ye 1. Bir tane 2'ye 1 içeriye doğru girerse aynı uzaklıkta olmalıydı ya. D noktasında görüntü oluşur. Bunun da cevabı D noktası şeklinde. Umarım faydası oluyordur çözdüklerimiz. Bir de şu optik kutu soruları var. Artık bunları beklemesek de hala kitaplarda yer alıyor. Ben de onun için size iki tane çözmek istedim. Ya optik kutu içinde bir ayna var. Aynayı sizden gizliyorlar. Göremiyorsunuz aynayı. Yani soru şöyle. I ışını I1 şeklinde gidiyor. İçerideki ayna 1 ya da 2 yönünde kaç derece dönerse I2 şeklinde gider. Aslında soru şöyle çözülüyor. Şimdi şu gelen ışınla şu ışın nerede buluştular? Diyelim ki şurada buluştular. Demek ki ayna şurada şöyle duruyor. Siz bu aynayı hangi yönde kaç derece döndürürseniz I2 gibi gider. Aynayı şöyle koyduk. Bakın bu aynanız sizin. Eğer bu aynayı şöyle döndürürsek aynanın arka tarafı buraya gelir. Olmaz. Şöyle koyduk ya. Bu kesinlikle şu şekilde döne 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 gelmiş. Işık da buradan yansıyıp böyle gidebilmiş. O zaman kesinlikle bir yönünde dönmüş. Şimdi şöyle bir kural vardı. Ders anlatımımızda var. Ayna alfa, görüntü 2 alfa dönüyor. Yani bir aynayı 10 derece döndürürseniz görüntü 20 derece dönüyor. O zaman ben bu ışıkları çakışık olarak da resmini çiziyorum. İster bunu alın bunun yanına getirin, ister bunu alın bunun yanına götürün.
Ben üsttekini alıp alttakinin yanına getirdim. Bakın hiçbir önemi yok. Kimi kimin yanına getirdiğinizin bir önemi yok. Resmi tekrardan çizdim. Bu I1 ışını. Bakın kalemimi birinci ışığa koydum. Dönme yönü var ya, bulduğum dönme yönünde ikinci ışığa kadar gittim. Şimdi bu görüntünün dönmesi oluyor. Görüntü kaç derece döndü? Tamamı 360 biliyorsunuz. 360'tan 90, 160 çıkarırsa 200 derece mi eder? O zaman benim görüntü 200 derece dönmüş. O zaman aynanın 100 derece dönmesi gerekir. Çünkü yukarıda açıklamıştım. Ayna yarısı kadar döner. Tekrar diyorum. Bunu bunun yanına götürseydiniz de olurdu. Sonuçta hani görüntünün ne kadar döndüğünü buluyorum. Kalemi birinci ışığa koyuyorum. Öbür ışığa doğru. Dönme yönü neyse o yönde gidiyorum ve bakıyorum kaç derece döndü. Görüntü ne döndüyse ayna yarısını dönmüş oluyor. O zaman ben bir tane daha yapayım da bu tam olarak öğrenilsin. Tekrar diyorum. Bunu sormayacaklar. Çünkü aynanın döndürülmesi yok. Ama kitaplarda hala görüyorum, mağdur olmayın diye anlatmaya çalıştım. Demek ki ayna şöyle duruyor, ben size söyleyeyim. Bu sefer diyor ki gelen ışının kendi üzerinden geri dönmesini istiyorum. Yani I2'nin şu olmasını istiyorum. Geldiği gibi geri dönsün istiyorum. Ayna hangi yönde kaç derece dönmüş? Ya aynayı şöyle koydum ya. Ayna şöyle dönerse, ayna böyle dönerse bu ışık da böyle döner. Demek ki ayna bu tarafa döndü, ışık da bu tarafa döndü. Geldiği gibi geri gitti. Demek ki bir yönde döndü. Şimdi yapılması gereken en kolay şey bu ışıkları çakışık olarak yeniden çizmek. I2'yi alayım, I1'in yanına götüreyim. Yani şöyle gitmiş oldu ya. Şimdi birinci ışığa kalemi koydum. İkinci ışığa doğru gittim. Kaç derece geldim? 90 derece. O zaman görüntü 90 derece döndüyse ayna kaç derece döndü? Hatırlayın. Ayna alfa, görüntü 2 alfa dönüyor. Yani bunun yarısı kadar dönecek. 45 derece döndürmek yeterliymiş. Bu da son sorumuz. Böylelikle dersi tamamlamış olacağım. Kendini aynada görebildiği kısım nere? Yani şuradan noktasal bir cisim hareket ediyor. Şuradan yola çıkmış gidiyor. Şuradan başlamış gidiyor. Nereye gelince kendini görebilir? O kadar basit ki. Aynanın iki ucundan dik çizgi çizin. Ayna tam köşegen ya. İki ucundan dik çizgi çizin. Bir de buradan çizin. Bakın. Şuradan giden noktasal cisim aynaya dik baktığı anda kendini görebilir. Şuradan baksa ışık şu tarafa gittiği için kendini asla göremez. Yani şu aralıkta kendini görebilir. 1, 2, 3, 4 bölme boyunca kendini rahatlıkla görebilir. Böylelikle düzlem aynayla ilgili, yansımayla ilgili basit kavrama sorularını çözdük. Umarım faydası olur. İyi çalışmalar diliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.